Üçüncü videomuzda panomuzun ve HMI arayüzümüzün, yani test ve darbe jeneratörümüzün çalışmasına ait bir demo gerçekleştireceğiz. Panomuzu enerjilendirelim lütfen. Panomuzu enerjilendirdiğimizde içerisinde bulunan fanlar ve tepedeki havalandırma fanı çalışmaya başlıyor. Ayrıca devre kartımızın kontrol kumanda kartımızın üzerinde bulunan ve şu anda açık bulunan kontrol devremizin üzerinde bir lamba bulunmakta. Bu lambada panonun enerjili olduğunu göstermekte. Şimdi ilk olarak HMI üzerinden sistemimizi enerjilendireceğiz. Fakat burada bir konuya değinmek istiyoruz. Biz panomuzun kapağını açık bıraktığımız için yüksek gerilim üreticimiz bağlı değil. Güvenlik açısından bağlamadık. Bir şarj deşarj yapmayacağız. Darbe şalterlerinin çalıştığını göstereceğiz sizlere burada. Evet, HMI üzerinden güç şalterimizi aktif edelim lütfen. Aktif ettiğimiz zaman kondansatör deşarj şalteri ve test darbe şalterimizin çektiğini görüyoruz. Daha sonra deşarj modumuzu ayarlayalım lütfen. Periyodik modu ayarladık. Periyodik modda 5 saniyede bir test ve darbe şalterimiz darbe üretecektir. Gerilimimizi ayarlayalım. 20 kV. Yüksek gerilim şalterimizi enerjilendirelim lütfen. Bakın ayrık devrede. 5 saniyede bir darbe üretiyor. Voltmetre ve ampermetrenin ekranlarına da dikkatinizi çekiyoruz lütfen. Bu şekilde 5 saniyede bir darbe üretecektir sistemimiz. Kapatabiliriz. Yüksek gerilim şalterimizden kapattığımız zaman kondansatör üzerinde bulunan son güç de deşarj olacaktır direnç üzerinden. Ve kapattığımız zaman da test ve darbe şalterimiz de kapalı konuma gelecektir. Enerjiyi kapatabiliriz.